Minecraft ama kuleye ilk çıkan kazanır. Evet, hazır mısın?
Hazırım.
Başla.
Ya haksızlık mı? Bekle. <chuckles>
İşte bu. <laughs> Devam. Tepeye tepeye tepeye, hadi hızlı hızlı.
Ya ben niye burayı çıkamıyorum ya?
Şöyle yapsak. Şöyle vursam.
Two hours later.
Vur artık. Çıktı. Ah, düştüm. Hadi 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 hadi.
Gel.
Çık. Aa, düştüm tekrar. Oğlum elim ayağım titredi la. Oha! Oha!
O parkur yaptım diyeceğim ki sana.
Ya abi <laughs> parkur. Hadi lan. Yaptım. Oh tamam, çıktım.
Çıkıyorum. Çık çıkamıyorum.
Çıkamadı. Tamam, çok güzel. Vurdum bir tane. Çık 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 çık. Aa, oha! Düşmedim.
Ya nasıl düşmedin sen aşağı?
Düşmedim, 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 düşmedim. Ay gene düşmedim.
Ya nasıl düşmüyorsun?
Oha oha oha. Hadi hadi. İşte bu be, işte bu be. Yes be. Tamam, yeterli. Abone olup videoyu beğenin.